Selamlar değerli dostlar. Facebook hesabınıza gelen E posta mesajlarını, bildirimlerini nasıl kapatabilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ üstteki üç çizgide ve menü kısmındayken ayarlar simgesine burada tıklayacağız. Daha sonra burada ayarlar ve gizlilik kısmındayken tercihlerde bildirimleri seçeceğiz. Ve burada bildirimlerdeyken de en aşağıya burada kaydıracağız. Burada bildirimleri alacağın yer kısmı, e, yer alıyor. Anında ileti bildirimi, E posta ve S M S kısmı yer alıyor. E posta kısmını seçtiğimizde ise burada şu anda benim E posta bildirimlerim burada gördüğünüz gibi açık ve burada tek tek tiklerde gördüğünüz gibi yorumlar, etiketler, hatırlatmalar veya işte burada diğer bildirimler kısmı yer alıyor. Burada sizler, e, bildirim alıp almak istemiyorsanız buradan tek tek tikleri kaldırabilirsiniz veya belirli şeylerden bana bildirim gelsin diyorsanız, örnek veriyorum burada doğum günleri kısmı var. E, doğum günleriyle ilgili bildirimler gelsin diyorsanız onun tikini açık bırak-, bırakabilirsiniz. Ama E posta mesajlarını, bildirimlerini almak istemiyorsanız burada ana E posta adresi de diyor yukarıda gördüğünüz gibi, yani eklemiş olduğunuz E posta adresinize bildirimler normalde geliyor. Burada kaldırmak istediğiniz tiklerle beraber o mesajları almıyorsunuz. Hepsini kapatırsanız hiçbirinden herhangi bir şekilde E posta bildirimi mesajı almazsınız. Bu kadar basit bir şekilde buradan dilediğimiz gibi kapatabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. İşinize yaramıştır, yararlı olmuştur umarım bu video. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.